Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, e, az önceki yaptığımız dersi uzatmamak için e, onu e, kesiyorum. Şimdi ikinci video kaydına geçiyorum. E, tağutlaşmış nefislerden bahsediyoruz. Sohbetimizin başında men lem yerham sagirane ifadesini kullandık. Kim, hadis-i şerifte, kim küçüklerimize e, rahmet etmezse, merhamet etmezse ve yuvakkir kebirane, büyüklerimize de saygı göstermezse dedi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. İçinde yaşadığımız toplumun ya da sistemin ve rejimin gençliği, insanlığı getirdiği nokta nasıl bir nokta biliyor musunuz? Büyük zerre kadar tanınmıyor, küçük zerre kadar tanınmıyor. Edep, ahlak dediğimiz şey artık raflara kalkmış durumda. Bir baba ya da anne eve giriyor. Evin içerisinde eş var, çocuklar var. Giren baba mıdır? Sokaktan gelen Ahmet Ağa mıdır? Ne olduğu belli olmayan bir kimlik gibi karşılanıyor. Zerre kadar kimse istifini bozmuyor. Baba gelmiş ya da eş gelmiş. Karşılayalım, kapıyı açalım, hoş geldin babacığım, hoş geldin kocacığım diyelim diyen nefisler kalmamış kardeşler. Bu nedir bu? Bu büyüklerimize saygı göstermeyen veleyse minna, bizden değildir hadisinin tam içerisinde olan tutum ve davranışlardır kardeşler. Otobüse biniyorsunuz. Otobüste yaşlı, eli ayağı titreyen, bastonuyla ayakta zor duran bir tane nene ya da dede, ama onun yanında on sekiz yaşında, on yedi yaşında, yirmi yaşında, yirmi beş yaşında genç diyebileceğimiz çocuklar koltuklara oturmuşlar. O yaşlıyı görmemek için kulaklarına kulaklığı takmışlar, bilgisayarla ya da telefonlarıyla oynuyorlar. Bu nedir kardeşler? Bu büyüklere saygı göstermemenin en büyük örneklerinden bir tanesidir. Ve yuvakkir kebirane, bu işte.
Sabah namazı olmuş. yedi yaşında çocuklarınıza namazı emredin. on yaşına geldiklerinde de onları zorlayın. Gerekirse hafif de şöyle okşayın tabiri caizse. Hadisine rağmen evin çocukları bırakın yedi yaşını, on yaşını, on beş yaşına gelmiş, yirmi yaşına gelmiş, amel defterleri açılmış, anne ve babanın umurunda bile değil. Çocuklarının namaza kalkması, evde mescit oluşturmaları, e, cemaatle namaz kılmaları umurlarında bile değil. Tam tersine çocuğun üstü açılmışsa gidiyor anne baba güzelce çocuğun üstünü örtüyor ki üşümesin, rahat rahat yatsın. Bu nedir? Bu çocuğa rahmet midir? Merhametli davranmak mıdır? Hayır. Bu çocuğa zulmün daniskasıdır kardeşler. Çünkü bu çocuk özellikle amel defterleri açılacak ya da açılmış olan bu çocuklara bu şekilde davranmak demek onlara merhamet etmemek demektir. Namaza kaldırılmayan bir çocuk belki o günahından dolayı cehennemde yanacak. Anne ve baba evladının cehennemde yanmasını göze alıyor. Yatan çocuğun üzerini daha fazla örtüyor ki daha rahat yatsın. Bu küçüklere şefkat göstermemek demektir. <coughs> Şefkat deyince biz sadece bir çocuğun sırtını ovcalamak ya da sırtını sıvazlamak, başını sıvazlamak olarak mı algılıyoruz? Sadece buysa hayır, doğru değil. Evet bu da var ama sadece bu değil. Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Hepiniz çobansınız ve raiyetinizin altındakilerden sorumsu, sorumlusunuz buyuruyor. Biz anne ve babalar olarak ya da büyükler olarak çocukların sadece midelerine ve işkembelerine hitap etme konusunda mı sorumluyuz kardeşler? Yoksa onların beyinlerine ve kalplerine de hitap etme noktasında sorumlu değil miyiz? Çocuk terbiyesinde bize en büyük örnek olan Lokman Aleyhisselam oğluna ayeti kerimenin ifadesiyle buyuruyor ki: Ya buneyye la tuşrik billahi inne şirke le zulmun azim. Ey evladım, la tuşrik billahi, Allah'a ortak koşma. İnne şirke, muhakkak ki şüphesiz ki şirk le zulmun azim, çok büyük bir zulümdür. Zulmün şirk olduğunu öğretiyor Lokman Aleyhisselam. Rabbimiz Lokman Aleyhisselam'ın ağzından Kur'an-ı Kerim'e kıyamete kadar okunacak bu ayeti koymuş mu koymuş. Peki biz çocuklarımıza merhamet edip acıyıp onlara şirkin ne olduğunu, tuğyanın ne olduğunu anlatıyor muyuz? Anlatmıyoruz. O zaman bu çocuklarımıza biz rahmet ve merhamet kaynağı değiliz.
Anne ve babası yaşlılığa ulaşmış ama o yaşlılık esnasında kendileri genç olan evlatları o ana ve babaya rahmet etmiyor, merhamet etmiyor, sokağa atıyor, huzur evine gönderiyor, dayak atıyor, arkasından dedikodu yapıyor, fitne yapıyorsa burada bir evladın yaşlı olanlara saygı ve merhamet göstermesinden bahsedemezsiniz. Bir mecliste meclis adabı vardır kardeşler. Meclis adabı. O meclis adabında bir büyük girmişse o büyük baş köşeye oturtulur. Bir mecliste su dağıtılacaksa sağdan başlanır. Sağdan başlanılan insan eğer büyük değilse, küçükse o küçük önce büyüğüne suyu ikram eder. Bunlar meclis adapları. Yolda yürürken karı ve koca ikisi birlikte yürüyorsa erkek bir adım önde yürür, kadın bir adım geride gelir. Bu yol edebidir. Karı koca adabıdır. Bir erkek evine gelmişse evini eşi açar, kapısının kapısını eşi açar, hanımı açar, onu öperek karşılar, üzerindeki kıyafetini alır, terliklerini koyar. Bu karı koca arasındaki sevgi ve muhabbet adabıdır. Bir meclise alim girmişse o alime yer gösterilir. Bu meclis adabıdır. Bir mescitte namaz kılınacaksa ya da herhangi bir yerde, orada önce Kur'an hafızları varsa onlar öne sürülür. Onlardan birisi yoksa ilimde önde olanlar öne sürülür. Onlardan da kimse yoksa yaşlı olanlar buyur edilir. Bunlar hep edep ve adaptır. Bir ilim adamıyla, bir hocayla konuşurken, sohbet ederken ona sevginin, merhametin, ilgi ve alakanın, hürmetin en üstünü gösterilir. En güzel cümleler seçilerek ona hitap edilir. Çünkü alimler peygamberlerin getirdiği davayı temsil eden insanlardır. İnnel evliyâe varasetül enbiya. Nebilerin varisleri kimlerdir? Alimlerdir. Bütün bunlar yok olmuş durumda kardeşler. Bütün bunlar yok olmuş durumda. Toplumun anasını ağlattılar. İçini dışına çıkarttılar.
Televizyon kanallarıyla, internetleriyle, sosyal medyalarıyla toplumun bütün değer yargılarını mahvettiler. Resmi istatistiğe göre esrarın içilme yaşı ilkokul üçüncü dördüncü sınıfa düşmüş. Bugün dünya üzerinde yapılan hapishanelere insanlar sığmıyor. Tıklım tıklım üç kişi beş kişilik odalarda, hapis odalarında kırk kişi elli kişi yatırılıyor. İnsanlığın çivisi çıkmış. Müslümanlar, biz nefis tezkiyesi dediğimiz şeyi yapmazsak, nefis tezkiyesi, hani bizim bu hızlı gençlerin arasında ya da radikal mi diyorlar, ne diyorlar? Bu gençlerin arasında zühd, takva gibi başlıklar konuşulduğu zaman çok böyle ruhları sıkılıyor, canları sıkılıyor. Pazartesi, perşembe orucundan bahsetmek, teheccüd namazından bahsetmek, Kur'an okumak, Kur'an okuma virdinden bahsetmek, hadis ezberlemekten bahsetmek, ilim meclislerinde oturmaktan bahsetmek gençliğimizin ruhunu daraltıyor. Neden? Çünkü nefislerimizdeki o tağutlaşmış yapı bizi daraltıyor, bizi sıkıyor. Hazreti Ömer'den rivayet edilir kardeşler. Hazreti Ömer diyor ki, benim evim Medine-i Münevvere'de Peygamberimizin mescidinden biraz uzaktı. Beş vakit namaza gelemezdim. Yanı başımda bir komşum vardı, bir Müslüman, bir sahabi. Onunla günü birlik, günü paylaşırdık. Bir gün o giderdi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bütün öğretilerini alır, bana getirir. Ertesi gün ben gider, Allah Resulü'nün öğrettiği şeyleri alır, getirir arkadaşıma iletirdim. Ve bu şekliyle taavenu alel birri ve takva, bir ve takvada yardımlaşın ayeti kerimesini yaşardık aramızda. O kuvvet böyle bir şeydi. O peygamberimizin yanından geldiği zaman, bana bir şey anlattığı zaman o kadar pür dikkat dinlerdim ki etrafımdaki insanlar bana seslense dahi duymazdım. Çünkü peygamberimizin yanından gelen bir kardeşim var ve peygamberden bana nakil getiriyor. Aynısını ben yapardım, o da aynısını yapardı diyor. Bu nasıl bir şeydir kardeşler? Bu nefis terbiyesi dediğimiz şeydir. Tağutlaşmış nefsi ıslah etmektir.
Sahabe-i kiramın içerisinde hayasıyla, edebiyle, utanma duygusuyla öyle öne çıkmış sahabiler vardı ki bunların en başında Hazreti Osman radıyallahu anh gelirdi. Rivayet edilir. Hazreti Osman lavaboya gider, tuvalete. Tuvaletin içerisindeki ıbrık dediğimiz, tas dediğimiz taharet alacağı şeylerden dahi haya edermiş. Mahrem bölgeleri gözüktüğünden dolayı. Biz böyle insanların davasını üstlenmiş insanlarız kardeşler. İf'al ma teşâ'u in lem testahyi. Allahu alem, tam zihnime gelmedi hadisin metni. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, utanmıyorsan dilediğini yap. Bizde utanma duygusu gitmiş kardeşler. Edep ve haya gitmiş kardeşler. Bakın, tevhid ehli Müslümanlar, tuğyanı reddetmiş Müslümanlar, hayatını alemlerin Rabbine adamış olan Müslümanlar, vallahi sizin şu yapınız, akidevi anlamdaki yapınız, şu dünyadaki bütün insanlara bedeldir. Siz bu kadar kıymetlisiniz. Siz samanlık içerisinde kaybolmuş mücevherlersiniz. Parıl parılsınız, parlıyorsunuz. Fakat sizlerin ve bizlerin nefislerindeki o ilahlaştırılmış duygular hiçbir zaman törpülenmemiş, törpülenmiyor. Bizlerin işte takva budur. İşte Allah'tan korkma budur. Bakın bu Müslümana iman edersiniz. İman edin ya da denilecek insanlar olmadık, olamıyoruz. Festakim kema umirte. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol buyuruyor Rabbim. O emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmanın ilkelerini bir türlü hayatımıza oturtamıyoruz. Vel asri innel insane lefî husr. Asra yemin olsun ki muhakkak ki insan, şüphesiz ki insan hüsrandadır. İllellezîne âmenû. Ancak bu hüsrandan kurtulanlar kimlerdir? İman edenler. Bak Allah Subhanahu ve Teala iman edenleri istisna kılıyor. Bunlar müstesnadır. Ve amilus salihati, salih amel işleyenler. Ve tevasav bil hakki ve tevasav bis sabri. Hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Hakkı tavsiye ediyoruz. Bir Müslümana diyorum ki mesela Allah'tan kork, ittakillah diyorum. <coughs> Müslüman dönüyor diyor ki sen Allah'tan kork.
Sahabe, <laughs> sahabe sahabeye ittakillah dediği zaman, Allah'tan kork dediği zaman karşıdaki sahabe ona derdi ki Allahümme cealni minel muttakin. Allah'ım beni müttakilerden eyle, dua ederdi. Şimdi birisine Allah'tan kork diyorsun, sen Allah'tan kork diyor. Bu kadar sahabi ahlakından uzağız. Nefislerimiz bu kadar putlaşmış ve tağutlaşmış. Bir Müslüman, ya bak Müslüman diyorum ya. Bir Müslümana diyorsun ki kardeş, ayeti kerimede Rabbim şöyle buyuruyor. Ya bir ayeti sen mi biliyorsun diyor ya. Sanki sadece sen varsın yani. Allahu Ekber. Bir hadis söylüyorsun. Bir sen mi biliyorsun o hadisi kardeşim diyor. Allahu Ekber. Ve izâ tuliyet âyâtuhu zâdethum îmâna. Onlara Allah'ın ayetleri okunduğu zaman onların imanı artar diyor Cenab-ı Hak. Bizim Müslüman ayet okuyorsun. Bir sen mi biliyorsun ya diyor. Ha nerede Müslüman? Nerede İslam? Nerede o terbiye olmuş nefisler kardeşler? Bütün bunların sebebini acizane tespit olarak söylüyorum. Yanılıyorsam nefsimdendir, isabet edersem Rabbimdendir. Biz maymun iştahlı insanlarız kardeşler. Bizim tahkikle zerre kadar alakamız yok. Bir meseleyi tahkik edip o meseleyi en ince detayına kadar öğrenme diye bir derdimiz yok. Biz maymun iştahlı insanlarız. Bugün, şu anda, şu saatte, şu dakikada bir şeye ihtiyacımız var. O ihtiyacımız olan şeyi alıyoruz, bitti. Onunla tatmin oluyoruz. O öğrendiğimiz şey neyse onu da tabiri caizse amiyane dibine kadar öğrenmiyoruz. Sathi mesajlarla, hocalardan fetva alarak, mesajlarla altını çiziyorum. Vallahi böyle bir din yok kardeşler. Böyle bir din yok. Böyle bir İslam yok. Böyle bir Müslümanlık vallahi yok. Bu son on beş yirmi yıldır uydurulmuş din, uydurulmuş yapı, uydurulmuş karakter bunlar ya. Bu halden Allah için çıkalım. Peki nasıl çıkacağız? Bunun yolu var mı? Vallahi var. Elif, la, mim. Zalikel kitabu la raybe fihi. Bu kitapta zerre kadar şüphe yoktur. Huden lil muttakin. Muttakiler için hidayet kaynağıdır. Allah buyuruyor. Ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin. O Kur'an müminlere şifa ve rahmet kaynağıdır diyor. Allah buyuruyor.
İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye akvem. Bu Kur'an insanları en doğru yola iletir diye Rabbim buyuruyor. O zaman çözüm yolu Kur'an-ı Kerim'le barışık olacağız. Kur'an'la içli dışlı olacağız. Başka? Başka yol var. Bitmedi. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرِ. Kim Allah'a ve ahiret gününe mülaki olmayı, Allah'a ahiret gününde kavuşmayı umuyorsa, o insanlar için Allah Resulü'nde en güzel örnekler vardır. En güzel örnekler. O zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğini alacağız elimize. O nasıl yaşadıysa öyle yaşayacağız. O nasıl namaz kıldıysa öyle namaz kılacağız. Hazreti Ayşe anamıza sormuşlar. Ey anamız Ayşe, Resulullah'ın ahlakı neydi? Ma hulukun nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Buyuruyor ki Ayşe anamız, hulukuhu el Kur'an. Onun ahlakı Kur'an'dı. Liutimme mekârimel ahlak. Allah Resulü buyuruyor. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderilmiş bir peygamberim. Allah buyuruyor. Ve inneke le'alâ hulukin azîm. Sen en güzel ahlakı tamamlamak için en güzel ahlak üzeresin buyuruyor. Allah Resulü'nün şu kadar hadisi, Rabbimizin şu kadar ayeti olmasına rağmen bizim şu ilahlaştırdığımız ve tağutlaştırdığımız nefislerimizin girdabından ne zaman kurtulup da işte Müslüman budur, bakın şu Müslümana iman edersiniz diyecek hale geleceğiz Müslümanlar. İki Müslüman birbirine giriyor, karı koca olabilir, baba evlat olabilir, arkadaş arkadaş olabilir. Solu doğru mahkemelerde, doğru polislerde, doğru bilmem nerelerde arıyorlar. Allah buna cevap veriyor. Diyor ki, Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, fe in tenaza'tum fi şey'in ferudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minune billahi vel yevmil ahir. Ey iman edenler, eğer siz Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız aranızda çekiştiğiniz bir şeyi Allah ve Resulüne döndürün. Allah ve Resulüne götürün. Allah'ın ayeti bunlar kardeşler.
Ayet okuyorum, Cinali serisinden fıkra okumuyorum. Müslümanların nefisleri, Müslümanların duyguları Allah ve Resulü'nün önüne geçmiş, Kur'an ve sünnetin önüne geçmiş ve bu halimizle de ebedi cennetleri, Adn cennetlerini, Firdevs cennetlerini bekliyoruz. Bu çölde serap görüp o serabı su zannetmektir. Aklımızı başımıza alalım Allah için. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Sümme ileyna turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz buyuruyor Rabbimiz. Her an ölümü tadabiliriz kardeşler. Ona hazır olmak lazım. Ve izâ eceluhum la yestâhirûne sâaten ve la yestakdimûn. Ölüm geldiği zaman, ölüm vakti geldiği zaman ne bir saat ileriye ne de bir saat geri alınmaz. Dolayısıyla ölüm diye bir gerçek var. Etrafımızda her gün ölüm haberleri duyuyoruz. Onlardan bir tanesi de biz olacağız. Ve ebedi bir alem var. Ebedi. Dünya mezra'atul ahire. Dünya ahiretin bir tarlasıdır. Geldik, ektik, biçtik, gidiyoruz. Hala buna rağmen nefislerimizi, hala buna rağmen duygularımızı İslamileştiremiyor, Müslümanlaştıramıyorsak vay geldi bizim başımıza. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.